İzmir Bayındır Alankıyı'da. Merhaba herkese. Bugün kamerayı epeyce geç açtım. Hava bugün sanki böyle yaz tam anlamıyla kendini hissettiriyor gibi. Kamerayı geç açtım çünkü gittim. O gün Ahududu aldığımız bir usta vardı. Yeni tanıştık. Onu aldım geldim. Niye? Şu bizim bahçe mutfağının betonu diyorum ya eleniyor gibi. Kendimiz yapalım diyordum ama zaman kalmıyor ki her şey. Yani daha bak bahçe mutfağının o ocaklığın kapağını bile yapamadık. Çünkü o tür işler benim tek başıma yapabileceğim işler değil. Bahadır'la yapacağım işler. Bahadır da çalışınca zaman kalmıyor. Onun için böyle zaman zaman yardımlar isteyebiliyoruz. İşte gittim bizim köyden yine. Hayri Usta'yı aldım geldim. Dedim ustam hani nasıl yaparız? Dedi yövmiye ile çalışıyorum. Malzemeyi de söyledi. Galiba onunla yaptıracağız. Çünkü hani bekleyince bugün yapalım, yarın yapalım. Onu yapmaya zaman ayırdığında başka bir şey yarım kalıyor. Onun için yarın gidip malzemeyi alacağım. Hayri Usta da gelsin, yapsın bakalım. Ne yapacak? Zemini hani yağlı beton diyorum ya, parlak beton. Şey değil, fayans değil. Yani orada fayans istemiyorum. Hem fayans daha pahalıya mal olur, hem de o doğallığını bozar gibi geliyor bana. Ay bak atamadım ya. Tüh. Otlar da yağmur sonrası ya. Hem coştu hem de ama kolay çıkarılıyor. Çünkü toprak daha yumuşak. Hemen otlar kendini bırakıveriyor.
Dedim yine bir toplayayım. <laughs> Aslında beni biraz da coşturan Hayri Usta'nın bahçesi oldu. Hani diyorum ki gördükçe insanın canı istiyor. Bir tane bile ot yok bahçesinde. Dedim nasıl oluyor ot ilacı mı? Olur mu be yav diyor göçmen bir abi. Olur mu be yav dedi. Atar mıyım o zehri? Aha dedim bu güzel. Benim kafadan şey diyor. Yolacaksın diyor. Demin buraya geldiğinde bile işte bir oturduk kahve içtik falan konuştuk sohbet muhabbet çok da muhabbeti güzel bir abi. Derken işte şunu şöyle yap bunu <laughs> böyle yap derken baktım bir sürü şeyin dibindeki otları yoldu. Bırakmayacaksın diyor bunları diyor bırakmayacaksın. Bana dediler ki diyor sen bu küçücük yerde ne yapacaksın? E demiş büyük yerin derdi de büyük olur. Hakikaten yeri bizimkinin yarısı kadar. Hatta belki daha da küçük. Onun için her bir noktasına hakim. Ot yolma terapi gibi bir şey biliyor musunuz? Hani pıtırcıklı naylon patlatmak gibi. Bir de kolay çıkınca böyle o ayrı bir güzel oluyor. Hani mücadele etmiyorsun. Böyle tam dibinden tuttuğun zaman pıt kendini salıveriyor. Bu arada topladıklarımı da şöyle bir kasa aldım. Kasanın içine dolduruyorum. Böyle çürümeye götüreceğim. Kompost çukurum var ya. Oraya götürüp götürüp döküyorum. O da ayrıca işe yarıyor çünkü gübre oluyor orada. Hepsi cılız değil ha. Bak sarımsağı. İyi soğanlar temizlendi. Baklaların da arasına bir girivereyim bugün. 2 kasa buradan ot çıktı böyle. Bu otu komposta götüreceğim. Rokalarım bayağı artık yenecek kıvama geldi. Orada marullar da büyüyor. Soğanlar zaten yaprakları alınıp alınıp yenebilir. Bu arada şunu göstereyim. Bahadır'ın yaptığı aşı.
Hepsi. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, kolay gelsin.
Gel gel bak kaynanan şimdi sevmesin seviyormuş. Gel çayımız hazır. Taburemi alayım. Otları birazdan biçeceğim ama kim buraya gitmemesi için güllerin etrafını elle şöyle temizleyeyim biraz dedim. Açığa çıksın. Evet, hızlandırmayı alalım. Güllerin dipleri tamam. Ben aslında sadece güller açığa çıksın da ot biçme makinesiyle kim buraya gitmesin diyordum ama o bu derken hepsi birden oluverdi çıktı. Diyorum ya, bizim şu çit de düzenlenirse, yani şu yolu muhtar dedi ya, başkanla konuştum yapılacak diye. Festivalden sonra diyorlardı. Evet, festival dün bitti. Bakalım bu hafta bir ses soluk çıkacak mı onu bekliyorum Bayındır Belediyesi'nden. Doğru kompost çukuruna. Yani 1-2 hafta daha böyle kalırsa bu otlar tohuma kaçar. O zaman da ne yaparsan yap, bunları toplamak pek bir çözüm vermez. Bu da böyle dursun. Haydi bakalım. <laughs> Gittim üstümü başımı değiştirdim. Bu moda girdim. Çünkü artık motorlu tırpanı alıp ot biçeceğim. Önce şu misinalarını bir takayım. Ondan sonra da ot biçeceğim. Eldiven, uzun kollu şart. Çünkü minik minik böyle taşlar sıçrıyor. Ne yazık ki yüzüme o maskeyi daha alamadım. Gözlük de kullanamıyorum. İnşallah bir kaza bela olmadan atlatırım. Çünkü gözlük buğu yapıyor. O daha da tehlikeli oluyor. Onun için Şimdi diğer bahçedeyken taşlı bir tarlaydı orası. Metal keskiyi kullanıyorduk. Yani buna takılan böyle pervane gibi bir metal vardı. Çünkü taşa denk geldiğinde misinalar çok çabuk kırılıyor. Ama bu bahçede misina daha işlevli oldu. Nedeni de misina taze otu daha güzel kesiyor. Şöyle düşürünce daha iyi oluyor. Diğer türlü insanın boynuna kilitleniyor. Şimdi açtık. Şöyle dayayalım. Ciklesini açıyoruz ve çalıştırıyoruz. Kafada tek misina kaldı. Çünkü şu kenarlarda teller var. Doğal olarak taşlara ya da tellere değdiği zaman misina da bir süre sonra kopabiliyor. Ama bu alanı açtım. Güzel temizlendi. Biraz daha devam edeceğim. Misinamı yenileyeceğim şimdi.
Gördüğünüz gibi tepeden tırnağa yemyeşilim. Ama ciddi bir bölüm bitti. Evin arka tarafı. Şöyle ki bu taşlar gerçekten hani burada sıkıntı. Şu reklam kağıtlarını da çıkaracağım. Ondan sonra şu bölüm çok güzel oldu. Oo, sineklere bakın. Of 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 of, minik minik sinekler uçuşuyor. Evet. Gördüğünüz gibi burada gayet güzel oldu. Ve şu anda öyle bir ot kokusu sardı ki etrafı. Ha tabii bir de şura. Asıl dere içi. Orayı tırmıklayacağım bir de çünkü çok çalı var. Şurayı ama yapmayı düşünmüyorum. Burası ya da bilmiyorum, belki de yaparım. En sona bırakacağım burayı. Hani çünkü geçiş falan da olmasın aynı zamanda buradan diye. Orada bir çalı yığını bırakabilirim.
Ve yakıt bitti. Akşam oldu. Akşamın hayrından sabahın şerri iyidir. Gideyim, üstüm başımı değiştireyim, elimi yüzümü bir yıkayayım. Bugünü böyle bitireyim. Bak benim kız dereden geliyor. Herkese iyi akşamlar. Daha çok yer var. Değil mi bal kız? Dere kenarları kaldı hep. Bahçenin kenarları böyle. Çok yerde değil aslında beni. Tabii iki kenarı yaptım. İki kenar kaldı. Yarın da buralar. Özellikle bura çok iyi oldu. Çünkü yılan çıyan gelir mi korkusu daha çok burada vardı. Oturduğumuz alan, sürekli bulunduğumuz alan bura tertemiz oldu. Aynı şekilde şu oturma alanımızda arkası tertemiz oldu. Kuş sesleriyle biraz sizi baş başa bırakayım.